Geçtiğimiz hafta sonu belgesel çekimleri için Finlandiya'ya giden B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya annesinin vefatı üzerine erken dönüş yaptı. Çetinkaya, Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi Deniz Çakar'ı ziyaret etti. Büyükelçi Çakar, Finlandiya-Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerle ilgili bilgi verdi ve Fin halkının Türk halkına çok olumlu baktığını söyledi.
Sevgili izleyicilerimiz, Finlandiya'nın başkenti Helsinki'deyiz. E, gittiğimiz ülkelerde elbette e, Türk toprakları olan büyükelçiliklerimizde ziyaret bizim için çok önemli bir olay. Helsinki Büyükelçimiz e, Sayın Deniz Çakar hanımefendiyi e, ziyaret ettik. Çok teşekkür ediyoruz efendim, bizi kabul ettiniz. Çok mutlu olduk. İlginize, alakanıza teşekkür ediyoruz. Bize e, Türk-Finlandiya ilişkileriyle ilgili e, kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Teşekkür ederim e, beni ziyaret etme, ettiğiniz için. E, ben Deniz Çakar, Türkiye Cumhuriyeti Helsinki Büyükelçisi. E, yaklaşık bir yıldır Helsinki'de görev yapıyorum. E, Finlandiya ile ilişkilerimiz e, yirminci yüzyıla kadar e, çok yoğun değil. Çünkü coğrafi olarak çok uzak olmasak da e, yakın mücavir bölgemizde değil, e, olmayan bir ülke. Bu çerçevede yirminci yüzyıldan sonra daha hareketli bir e, e, ilişki söz konusu iki ülke arasında. E, bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye ve Finlandiya arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasını düzenleyen anlaşma imzalanıyor. Dolayısıyla önümüzdeki yıl e, anlaşmanın imzasının yüzüncü yılı, iki bin yirmi altıda da e, yürürlüğe girişinin yüzüncü yılını idrak edeceğiz. Bu çerçevede e, bazı planlamalarımız olacak, Finli e, muhataplarımızla konuşuyoruz. Bunun dışında Büyükelçiliğimiz bin dokuz yüz kırk altı yılından e, bu yana Helsinki'de hizmet veriyor. Dolayısıyla bizim için önemli bir ülke. Zaten malumunuz yakın zamanda da e, NATO bünyesinde müttefik haline geldik Finlandiya ile beraber. E, Somut olarak e, ciddi hiçbir sorunumuz yok Finlandiya ile. Hatta bir gönül köprüsü kuran yaklaşık on dört bin beş yüz civarında bir sayıya ulaşmış olan e, bir vatandaş topluluğumuz var. E, tabii yine bir gönül bağı e, Kazan'dan e, yüz e, küsür yıl önce buraya göç etmiş, e, e, bugün Fin vatandaşı olan e, Tatar Türklerinin oluşturduğu bir grup var. E, dolayısıyla bunlarla ilişkilerimiz e, çok yakın. E, Fin halkının e, Türkiye'ye bakışı olumludur. Özellikle Alanya'da e, yaklaşık sayıları bin civarında olan bir e, Fin e, toplumu oluşmuştur. E, bunların gayrimenkulleri vardır e, ve düzenli olarak Türkiye'yi, hatta yılın yarısından çoğunu Türkiye'de geçirirler. Bağları kuvvetlidir memleketimizle, bizlerle de ilişkileri çok yakındır.
Biz Büyükelçilik olarak burada turizm müşavirliğimiz, ticaret müşavirliğimiz, İçişleri müşavirliğimiz ve askeri ateşeliğimizle e, geniş bir kadro olarak e, bu ilişkilerin daha da ileri seviyeye götürülmesi konusunda e, gayret e, sarf ediyoruz. Finli muhataplarımızla e, iletişimimiz e, son derece e, kuvvetli. Dolayısıyla e, Finlandiya ile ticaretin e, gelişmesi konusunda önemli adımlar e, atmaya çalışıyoruz. E, heyetlerimizin geliş gidişleri, teknik işbirliği bu alanda e, önemli kilometre taşları olarak ortaya çıkıyor. Öte yandan turizmin daha da canlandırılmasını istiyoruz. Siz de E, e, takdir edersiniz ki e, özellikle pandemi döneminde büyük bir yavaşlama oldu bütün dünyada. Dolayısıyla e, bu anlamda e, ikili ilişkiler e, biraz daha e, yavaş bir e, hızda seyreder e, durumdaydı. Dolayısıyla bu o, ortamdan e, daha ileriki bir seviyeye geçme e, gayretindeyiz ve bunun da e, her gün daha hızlı e, adımlarla ilerlediğini görüyoruz.
Evet, Sayın Büyükelçim, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten e, aydınlatıcı bilgiler verdiniz. Çok sağ olun.